Merhaba. Bugünün nasıl geçti? Bugün neler yaşadın? Bugün yaşamış olduğun her ne varsa, senin yıllar önce deden veya babaannen aynı şeyleri yaşamış mıydı? Senin DNA'n ve RNA'nda onların izleri mevcut. İlim ve bilim bunu tamamıyla açıklıyor. Peki sen onların yaşamış olduğu düşünceleriyle beraber bugünü bu şekilde aynı zaman çerçevesi içerisinde mi yaşamak istiyorsun? Yoksa değişimi istiyor musun? Bu değişim çok kolay. Senin kendi düşüncelerin, fikirlerin, bilinçaltı kalıp diliyle beraber tam bir uyum sağladığı zaman istediğin hayatı istediğin şekilde kendin şekillendirebilirsin. Bunu öğrendiğin vakit hayat daha mutlu olacak senin için. Hayat daha güzel olacak.